Merhaba, ilanımı burada yayınlar mısınız diyorsunuz. İlanınızı burada ve birçok sosyal medya hesabından yayınlıyorum. Nasıl mı? Evet, gelin göstereyim. Arama motoruna giriyoruz. Buraya işverenden yazıyoruz. işverenden nokta com sitesini bulacağız. Evet, işverenden nokta com yazan iş ilanları olan bölümü tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra web sitesine giriş yapıyoruz. En alt kısımda gördüğünüz ücretsiz ilan ver butonunu tıklıyoruz. Ücretsiz ilan ver butonunu tıkladıktan sonra giriş bölümüne bizi yönlendiriyor. Aşağıda kayıt değilseniz kayıt olunuz diyor. Buraya kayıt ol butonunu tıklıyoruz. Buraya temsili bir firma adı yazıyoruz. Adana Lokanta diyorum buraya. Adana Lokanta. Temsili Adana at gmail nokta com diyorum temsili. Temsili de bir telefon numarası yazıyorum buraya. Buraya da temsili parola yazalım. Aşağıda doğrulama kodu var. otuz dokuz yetmiş altı diyor. otuz dokuz yetmiş altı diyoruz. Veli sözleşmesi okudum, onayladım butonunu tıklıyoruz. Kayıt oluyoruz. Evet, kaydolduk. Tekrardan bu ücretsiz ilan ver butonunu tıklıyoruz. Buradan bir il seçiyoruz. Alttan bir evet, ilçe seçiyoruz. Ondan sonra aşağı iniyoruz. İl ilçesi tamamlan devam diyoruz. Devam sonra ilan başlığı oluşturuyoruz. Buraya motor kurye kara motokurye yazalım. Motokurye, bir de ilan açıklaması yapalım. Adana Seyhan'da motor kurye aranıyor dedik. Maaş belirtmek istiyorsanız belirtebilirsiniz. Belirtmek istemiyorsanız görüşülür yapıyorsunuz. Ee, ilan ile ilgili bir tane fotoğraf seçiyoruz. Fotoğrafı seçtik. Aşağıda profilde kullanmış olduğumuz iletişim bilgisi mi olsun yoksa farklı bir iletişim bilgisi mi olsun, bunu ekleyebiliyorsunuz. Ondan sonra sektörü seçiyoruz. Sektör. Biz ne yaptık? Motokurye, restoran diyoruz. Restoran. Burada motokuryeyi buluyoruz. İlan verme kurallarını okudum, onaylıyorum diyoruz. Yayınlıyoruz. Bitti. Şimdi ilanınız otomatikman sistemde yirmi dört saat içerisinde onaylanacak. Onaylandıktan sonra Instagram, Facebook, Twitter gibi gibi farklı birçok sosyal medya hesabında ilanınız ücretsiz bir şekilde yayınlanacak. Burada da herhangi bir ücret yok. Ücret kesinlikle yok. Sadece bir dakikanızı ayırıyorsunuz, ilanınızı veriyorsunuz. Sonrasında hiçbir şey karışmıyoruz. Biz ilanınızı alıyoruz. Birçok sosyal medya hesabında bu sayfada ve birçok sayfada e, ücretsiz bir şekilde paylaşıyoruz. Teşekkürler.